Merhaba arkadaşlar. Siyaset felsefesine yönelik düşünme çalışmaları eserinin ikinci video sunumu Hayatın devamlılığındaki etkin olan şey nedir programına hoş geldiniz. Hayatın devamlılığındaki etkin olan şey dengeli yaşamdır. İnsan iç dünyası ile dış dünyası arasında dengeyi kurup huzur ve mutluluğu yakalamak ister. Hem bu durum onun psikolojisine de olumlu katkılar sağlayacağı gibi fikir, düşünce, duygu ve haz gibi durumlarına da olumlu katkılar sağlar, onları dengede tutar. İnsan kendi düşüncesini başkaları karşısında daha doğru ve üstün görmeyerek de bu dengeyi sağlayabilir, kurabilir. Böylelikle hem düşüncesini değiştirme imkanına sahip olurken hem de bu değişimler karşısında hayal kırıklığına uğramaz. Dengeli olma durumunu sadece bireylerde değil, toplumlarda hatta devletlerde de aramak gerekir. Dengeli hukuk sisteminde yaşayan bireyler sınırı aşan davranışlardan kolaylıkla vazgeçerek toplumsal huzura katkı sağlarlar. Gündelik yaşamda dengeli durumlar yaşayan insanlar din, sanat, bilim, tarih, edebiyat ve felsefe gibi alanlarda önemli çalışma ve eserler ortaya koyarak topluma önemli katkılar sunarlar. Tabiatın da dengesinden bahsedilebilir. Doğal ortamın dengesizleştiği ortamlarda az önce saymış olduğumuz din, sanat, bilim, tarih, edebiyat ve felsefe gibi alanlarda önemli çalışmaların ortaya konulması zordur. Çünkü insanların çoğu tabiatın, doğanın şartlarıyla uğraşırlar. Ve birçoğu da e, dengeli durumların yaşandığı coğrafyalara göç ederler. Onların bu göçleri sadece doğal şartlardan, şartların zorluğundan kurtulmak için değil, akademik kariyer yapmak, daha güzel eğitim imkanlarından faydalanmak, daha rahat yaşam şartlarından ve iş olanaklarından da faydalanmak için göç ederler. Bu denge ve uyum bireylerden de aranır. Bu durumla ilgili şöyle bir örnek verilir. İş başvurusunda bulunan bir bireyin özgeçmişinde aranan en önemli özellik herhangi bir iş yerinde sürekli çalışmış olmasıdır. Bu durum onun dengeli ve uyumlu olduğunu gösterir.
Denge gündelik yaşamda da aranmalıdır. Sosyal medya araçları bu dengeyi bozmaya çalışırlar. İhtiyaç fazlası tüketim oluşturmak için ünlü kişiler üzerinden bazı markaların reklamını yaparlar. Buna dikkat etmek ve israf etmeme psikolojisiyle hareket etmek gerekir. Nitekim Rabbimiz ilahi kitapta şunu söyler. Araf suresi otuz birinci ayet-i kerimede yiyin, için ama israf etmeyin. Bu ayet bireyin denge psikolojisini yansıtır. Bu yüzden dengeli yaşam şarttır. Dengeli yaşam hayatın bir parçasıdır. Birey ve toplumlar denge üzerinde gelişir ve ilerlerler. Dengenin karşısında bulunan savurganlık ya da cimrilik toplum sağlığı açısından sorunlu bir davranış şeklidir. Dengeli olmak herhangi bir şeyi bir anda yapmak, oldu bittiye getirmek anlamına gelmez. Nitekim Allah da gökleri ve yeri belli bir zaman diliminde yarattığını söyleyerek zamanın sürekliliğine vurgu yapar. Kaf suresi ayet otuz sekiz. Andolsun gökleri ve iki, ye, gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunanları altı günde, yani altı evrede yarattık. Bize bir yorgunluk da dokunmadı. Bu ayetin içeriği bir şeyin oldu bittiye getirilmeden süreklilik içinde gerçekleştiğini ifade eder. Süreklilik dengenin zamansal boyuta yayılmış biçimidir. Bu zamansal boyutta sebeplilik, yani neden ve sonuç ilkesi vardır. Ve bu durum toplumsal kabulü kolaylaştırır çünkü sebep-sonuç ilkesi akıl, mantık ve tutarlılığı temsil eder. Bir konuyu tüm boyutlarıyla düşünmek de dengeli bir düşünme olduğu söylenebilir. Böylelikle kalıcı ve sürekli bir düşünce ortaya çıkar. Gelip geçici ve anlık düşüncelerin sürekliliği azdır. Sonuçta mutluluk olacaksa kalıcı ve sürekli olması gerekir. Zaten ilahi emir de insanın dengede, yani orta bir yol üzerinde hareket edilmesi gerektiğine vurgu yapar. Bakara suresi ayet yüz kırk üç. Ve işte böylece sizi dengeli ve ölçülü bir toplum kıldık ki insanlar huzurunda hakkın şahitleri, yani örnekleri olasınız ve peygamber de sizin hakkınızda şahit olsun. Sonuç olarak gündelik yaşamda huzur ve mutluluğu yakalamak için kalıcı, sürekli ve dengeli bir yaşam şarttır.
Evet, üçüncü videonun konusu güçlü bir toplum için süreklilik ve ilerleme şart mıdır videosunda görüşmek için hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.